İzmir merkezli 40 il ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde FETÖ'nün askeri yapılanmasına yönelik operasyon başlatıldı. Aralarında Şehit Astsubay Ömer Halisdemir tarafından öldürülen darbeci General Semih Terzi'nin oğlu eski askeri okulu öğrencisi FT'nin de olduğu toplamda 214 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi.
Merhaba. Burada Astsubay şöyle.
İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında FETÖ'nün Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki gizli yapılanmasına yönelik operasyonlar devam ediyor. Bu kapsamda İzmir merkezli 40 il ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hakkında gözaltı kararı verilen 44'ü muvazzaf, 69 asker ile 145'i askeri okul öğrencisini yakalamak için çalışma başlatıldı. Yapılan çalışmalarda 137 kişi yakalandı. Gözaltı kararı verilenler arasında Şehit Astsubay Ömer Halisdemir tarafından öldürülen darbeci General Semih Terzi'nin oğlu eski askeri okul öğrencisi FT'de bulunuyor.
Kararı gereği hakkınızda gözaltı kararı var.
Operasyonda bazı zanlılar adreslerinde yakalanarak gözaltına alındı.
Bizimle Bornova İlçe Jandarma kadar geleceksiniz.
Operasyonun devam ettiği öğrenildi.
Bornova. Aynen, bir hazırlığınızı yapın. Üzerinize herhangi bir şekilde telefon, kemer, bağcıklı ayakkabı almayın. Ona göre bir kıyafet giyin.
Sadece o kadar.
Evet, bu kadar. Bir de kağıt aradı yanınıza, bu kadar.
Mertcan'ım, hayırlı akşamlar. Kardeşim hakkında bir soruşturma var.
Nedir?
Cumhuriyet Savcılığı'nın.
Nedir?
Okuyorum hemen. Sen bana kimliğini getirir misin? Mertcan Diriyer. Kardeşim, silahlı terör örgütüne üye olmak nedeniyle hakkında İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın 2021'e 399-28 sayılı yakalama ve gözaltı talimatı gereğince seni gözaltına alacağız. FETÖ üyeliği. Tamam mı abiciğim? İstersen sen üzerine
Oğlum içeri.
Sen de diyorsun ya. Bu ya da niye bak ben de bana şimdi yok ben de sana yapmıyorsa sana dedim hakkında çalışıyorum. Dedim bak ben sana bir şey yok. Tamam mı? Ben görevli müdürüm diye bakacağım. Kusuruma bakma yani. Affedersin babam olsa babama da bakmam yani.